Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Merve. Samsun İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nün temsilen buradayım. Bugün sizlerle Samsun İl, İl AFAD'ın düzenlemiş olduğu Birey ve Aileler İçin Afet Bilinci Eğitimi için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle sizlere Afete Hazır Türkiye kampanyasından bahsetmek istiyorum. Afete Hazır Türkiye kampanyası iki bin on iki yılında temelleri atılan ve iki bin on üç yılında hayata geçirilen bir proje. Bu proje dört temel projeden oluşmaktadır. Afete Hazır Aile, Afete Hazır Okul, Afete Hazır Gençler ve Afete Hazır İş Yeri şeklinde. Bu dört temel proje ile toplumun tüm kesimlerine ulaşıp afet farkındalık eğitimi vermeyi ve toplumu afete daha dirençli hale getirmeyi planlamaktayız. Bugün sizlere nelerden bahsedeceğim? Eğitimimizin ilk kısmında e, temel kavramlardan bahsedeceğim. Tehlike, risk ve afet gibi kavramların tanımlarını yapacağım. Daha sonra afetlerden sonra yetmiş iki saatlik zaman dilimi, yani altın saatler olarak nitelendirdiğimiz zaman diliminden bahsedeceğim. Afet ve acil durum aile planının hazırlanmasından bahsedeceğim. Bahsettiğimiz temel kavramlara geçelim. Tehlike, risk ve zarar görebilirlik nelerdir? Ee, tehlike belirli bir zaman veya coğrafyada ortaya çıkarak insan, çevre ve toplum üzerinde olumsuz etkiler yaratabilecek doğa, teknolojik ya da insandan kaynaklanan fiziksel bir durumdur diyoruz. Yani şiddetli yağmurun yağması bizim için sadece bir tehlikedir. Peki risk nedir? Risk tehlikenin gerçekleşme olasılığıdır. Çeşitli tedbirlerle azaltılabilir veya göz ardı edici davranış ve kararlarla artırılabilir. Bu şiddetli yağmur tehlikesi bizler ve yaşadığımız çevre, çevre için risk oluşturur. Peki zarar görebilirlik nedir? Farklı tür ve büyüklükteki tehlikeler karşısında insanların ve yaşam çevrelerinin uğrayabileceği fiziksel, toplumsal, ekonomik veya çevresel zarar ve kayıpların ölçüsüdür. Bazı yayınlarda savunmasızlık, kırılganlık, hassasiyet gibi terimlerle de ifade edilebilmektedir. Kapasite ise zarar görebilirliğin tam tersidir. Afetlere karşı ne kadar hazır olursa kapasitemizi artırmış, dolayısıyla tehlikenin riske dönüşme olasılığını azaltmış oluruz. Tüm bu kavramlardan sonra afet tanımlayabiliriz. Birleşmiş Milletler afeti şu şekilde tanımlar. Herhangi bir tehlikenin can, mal, çevre ve ekonomi, ekonomi ve kültürel varlıklar üzerinde yarattığı kötü etkilerle baş etmeye yerel imkanların yetmediği durumdur der. Afet terimleri sözlüğünde ise ekranda gördüğünüz tanımı geçer afetin, toplumun tamamı veya belli kesimleri için fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplar doğuran, normal hayatı ve insan faaliyetlerini durduran veya kesintiye uğratan, etkilenen toplumun baş etme kapasitesinin yeterli olmadığı doğa, teknolojik veya insan kaynaklı olaylardır der afet için.
Tüm bu tanımlarda gördüğümüz gibi afetlerin bazı ortak özellikleri vardır. Kayıp olması, bu kayıplar fiziksel, ekonomik ya da sosyal olabilirler. Normal hayatı kesintiye uğratması, toplumun veya o bölgenin başa çıkma kapasitesinin yetersiz hale gelmesi, doğa, teknolojik ya da insan kaynaklı olması gibi. Ancak biz diyoruz ki afet bir olayın kendisi değil, doğurduğu sonuçtur. Özellikle doğa kaynaklı afetler için, yani depremler, fırtınalar, yanardağ patlaması gibi doğa olay, doğa, doğa kaynaklı afetler için afetin gerçekleştiği yer ve zamanda eğer insan unsuru varsa işte o zaman bizim için afete dönüşmüştür. Eğer bu doğa olayının gerçekleştiği, gerçekleştiği yerde insan unsuru yoksa bizim için bu sadece bir doğa olayıdır. Bir örnek üzerinden gidersek bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Alaska'nın Yakutat Körfezi'nde sekiz nokta beş büyüklüğünde bir deprem meydana geliyor. Bu deprem literatürde sadece bir doğa olayı şeklinde geçiyor. Ancak doksan dokuz yılında Kocaeli'nde meydana gelen deprem bizim için bir afettir. Çünkü yerel imkanlar yetersiz olmuş, can ve mal kaybı, ekonomik kayıplar meydana gelmiş, normal hayatı kesintiye uğratmış, toplum ya da o bölge yetersiz hale gelmiştir bununla baş etmeye. Sadece afetin e, o ülke sınırları içerisinde gerçekleşmesi e, yeterli değildir. Aynı zamanda komşu ülkelerde, hatta ve hatta kimi zaman daha uzak ülkelerde meydana gelen olaylar da o ülke için afet olarak nitelendirilebilir. Örneğin ülkemizde çok sık bilinen, çok sonuçları çok ağır ödenen Çernobil faciası bin dokuz yüz seksen altı yılında ülkemiz sınırları içerisinde gerçekleşmesi dahi bizim ülkemiz doğrudan etkilenmişti bu faciada. Aynı şekilde iki bin on bir yılında Japonya'da gerçekleşen, gerçekleşen Fukushima nükleer santral kazası gibi. Tüm dünya olduğu gibi ülkemizde bu kazanın sonuçlarından doğrudan ya da dolaylı şekilde etkilenmiştir. Ekranda gördüğünüz haritalar sel ve taşkınlar, heyelan, çığ ve orman yangınları tehlike haritalarıdır. Gördüğünüz noktalarda ülkemizde hangi bölgede bu afet türlerinin daha sık yaşandığını göstermektedir. Ekrana gelen ikinci harita ise ülkemizin deprem tehlike haritasıdır. Ee, bu haritaya E-Devlet üzerinden ve t d t h nokta afad nokta gov nokta t r adresinden ulaşabilirsiniz. E-Devlet'ten giriş yaptığınız zaman deprem tehlike haritasına, haritasına ulaşabilir. Yaşadığınız yerin deprem tehlikesini e, gerekli bilgileri girdikten sonra öğrenebilirsiniz. Başkanlığın yürüttüğü bir diğer çalışma, başkanlığımızın yürüttüğü bir diğer çalışma ise diğer tüm bu tehlikeler için E-Devlet'ten ulaşılabilecek bir sistem oluşturmak. En yakın zamanda faaliyete geçirilecektir bu sistemde.
Deprem tehlikesini belirleyen bazı faktörler var. İşte sarsıntının süresi, deprem merkezine uzaklık, zemin, yerin cinsi, depremin odak derinliği şeklinde. Sarsıntının süresi, süresi büyük bir fayın kırılması daha uzun sürer. E, yapılan sarsılma süre, e, yapıların sarsılma süresi uzadıkça hasarı da büyür. Sarsıntıların süresi genellikle on ila doksan saniye arasındadır. Deprem merkezinden uzaklık, merkezden uzaklık, uzaklaştıkça güç hızla azalır. Zemin, yerin cinsi, sarsıntılar yumuşak, dolgu ve ıslak zeminde artarlar. Depremin odak derinliği, depremler derinliğe göre sığ, orta ve derin olarak sınıflandırılabilir. Çevremizde afet ve acil durum oluşturabilecek tehlikeler nelerdir? Marmara bölgesi ve İstanbul'da afete dönüşebilecek tehlikelere baktığımızda ülkemizde benzer bir tabloyla karşılaşılmaktadır. Deprem, tsunami, heyelan, sel taşkın, yangın ve teknolojik kazalar Marmara bölgesinde ve tüm ülkemizde görülebilecek afet türüdür. Bu tehlikelerin başında da aslında deprem gelmektedir. Bölgede milattan sonra milattan sonra dört yüz yılından sonra meydana gelmiş büyüklüğü altı nokta sekiz olan kırk iki deprem tespit edilmiş ve literatüre geçmiştir. Afet öncesi hazırlıklar nelerdir? Bilgilen, planla ve hazırlan. Afetlerden sonra ilk yetmiş iki saatte bir kavram var. Bizim için altın saatler, altın saattir bu yetmiş iki saat. Ee, sadece Türkiye üzerinde demiyorum. Dünyanın hiçbir ülkesinde afetlerden hemen sonra sağlık, itfaiye, arama kurtarma gibi ekipler, ekipler afet bölgesinde anında e, sıfırıncı dakikada müdahalede bulunamayabilir. O yüzden afetzedeler ilk yetmiş iki dakikaya e, hazırlıklı olmak için bir takım önlemler, tedbirler almalılardır. Kendilerini koruyucu bir takım tedbirler almalılardır. Bunlar neler? İlerleyen slaytlarda hep beraber inceleyeceğiz. Afet öncesi hazırlıklar. Afet ve acil durum aile planının hazırlanması, afete dirençli yapılar, ev içindeki riskler, toplanma alanı, bölge dışı bağlantı kişisi, afet ve acil durum bilgi kartı, afet ve acil durum çantası, acil durum telefon numaraları eğitimimizin ilk bölümünde bahsedeceğimiz konular. Afet ve acil durum planının hazırlanması. Bu plan afetlerden önce beraber yaşanılan tüm aile üyeleriyle beraber yapılacak bir toplantıyı öngörmektedir. Bu toplantıda beraber yaşanılan tüm aile üyeleri, okul çağındaki çocuklar dahil olmalıdır. Toplantıda gerekirse küçük küçük notlar tutulmalı ve bu notların kayıt altına alınması önemlidir. Çünkü bu toplantıda tüm aile bireylerine bir takım sorumluluklar verilecektir.
Tüm aile bireyleriyle afet sırasında doğru davranış kuralları nelerdir? Afetlerden sonra neler yapmamız gerekiyor? Ee, nerelerde bir araya gelmemiz gerekiyor? Bütün bunların konuşulması gerekiyor ve afetlerden önce hep beraber hangi önlemleri almamız gerekiyor? Sadece yetişkinler, anne ve baba değil, çocukların da bir takım sorumluluklar alınarak bu plana dahil edilmesi ve sorumluluk almaları sağlanması gerekmektedir. Afete dirençli yapılarda yaşayın diyoruz. Ev alırken ya da kiralarken bulunan il, mahalle, parsel, parselde olası tüm afetlere uygun tasarlanmış olması, bu evin e, mühendislik hizmeti almış olması, geleneksel mimari örneği ise ahşap, kerpiç, karma yapı ise yapı türüne uygun ve doğru şekilde inşa edilmiş olması, yönetmeliklerdeki dayanım koşullarına uyan, inşa sonrası kullanım sırasında düzenli bakım görmekte olan, yapılış amacından farklı bir amaç için kullanılmayan, eğer kullanılacaksa da bunun projelendirilmiş olması gerekiyor. Proje dışı tadilatlar yapılmamış olması gibi hususlara dikkat edilmesi gerekmektedir. Özellikle kolon, kirişlere zarar vermeyecek tadilatlar olmalı. Bu tadilatların da projelendirilmesi gerekmektedir. Sigorta yaptırın, yaşam alanlarınızı güvence altına alın diyoruz. Z D S yani zorunlu deprem sigortası yapılmaktadır. Ülkemizde doğal afet sigortaları D A S K tarafından yapılmaktadır. Ev alırken, kiralarken, elektriği ya da suyu üzerinize alırken zorunlu olarak yaptırıyoruz bu deprem sigortasını. Ancak unuttuğumuz bir nokta var. Bu sigortanın her yıl düzenli olarak tekrar edilmesi gerekiyor. Yenilenmesi gerekiyor bu poliçelerin. Ee, kimi zaman bu unutulabiliyor. Lütfen poliçelerinizi her yıl düzenli olarak tekrar ettirin, yenileyin. Sadece deprem sigortası ile yeterli kalmayabilirsiniz. Yangın, sel, olumsuz hava koşulları, hırsızlık, acil sağlık problemleri ve kazalara karşı da yaşam alanlarınızı güvence altına alın diyoruz. Evinizin içindeki riskleri belirleyin. Yani tehlike avı, yapısal olmayan risklere karşı önlemler alın. Yapısal, yapısal olanlara karşı almanız gerekenlerden bahsettik. Ev kiralarken ya da satın alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsettik. Bir de evin içine girdikten sonra yapısal olmayan önlem, alınması gereken önlemler var. Bunlar neler yapısal olmayan elemanlar? Camlar, raflarda bulunan eşyalar, çerçeve ve panolar, avizeler, dolaplar ve ağır eşyalar, beyaz eşyalar, ısıtıcılar ve kombiler, elektrikli ekipmanlar, elektronik eşyalar. Bunlar yapısal olmayan, yapısal olmayan elemanlar. Peki ben bu elemanlara karşı ne gibi tedbirler alabilirim?
Öncelikle camlar, mümkün olduğunca perde kullanmaya çalışın. Eğer perde kullanmak istemiyorsanız kırılma sırasında patlayıcı, camların sıçramasını önleyici filmler kullanmaya çalışın. Raflarda bulunan eşyaları lütfen bir çıta ya da bir lastik yardımıyla sabitleyin. Mümkün olduğunca yatağınızın hemen üstünde bulundurmamaya çalışın. Çerçeve ve panoları onlara uygun mantolama şekilleriyle mantolayın ve sabitleyin. Avizelerin sabit olduğuna emin olun. Yine aynı uygun malzemelerle sabitlenmesini sağlayın. Dolaplar ve ağır eşyalar, özellikle mutfak dolaplarında ve diğer dolaplarda ağır eşyaları mümkün olduğunca alt raflara koymaya tercih edin ki sarsıntı anında üzerinize düştüğü zaman ağır yaralanmalara sebep olmasın. Kaydırmaz örtüler sermeye çalışın dolaplarınızın alt raflarına. E, kilitlerle dolaplarınızın kapaklarını kilitlemeye çalışın ki sarsıntı anında çıkmasın. Beyaz eşyalarınızı sabitleyebiliyorsanız mümkün olduğunca sabitleyin. Eğer sabitleyemiyorsanız da tahliye noktasından olabildiğince uzak yerlere koymaya çalışın. Isıtıcı ve kombileri onlara uygun malzemelerle, elektrikli ve elektronik eşya ve ekipmanları yine aynı şekilde onlara uygun malzemelerle sabitlemeye çalışın diyoruz. Neden bu kadar önemli tehlike avı? doksan dokuz yılında toplumda büyük travmalar yaratan Kocaeli depreminde yaralanmaların yüzde ellisi, ölümlerin yüzde üçü yapısal olmayan elemanlardan kaynaklanmıştır. O yüzden diyoruz ki evinizde lütfen tehlike avın, tehlike avı yapın. Tüm aile bireyleri bu ava katılsın. Hep beraber bir sarsıntı anında evimizde bize neler zarar verebilir, neler devrilip yaralanmamıza sebep olabilir tespit edin. Azaltın, yer değiştirin ya da sabitleyin. Kullanmadığınız eşyaları mümkün olduğunca azaltmaya çalışın. Ya da boya, tiner gibi malzemeleri işiniz bittikten sonra evinizden lütfen uzaklaştırın. Kapı arkasına halıdır, ütü masası gibi tahliyeyi zorlaştırıcı malzeme ve materyalleri koymayın. Dolap gibi ağır eşyaları tahliye noktasından olabildiğince uzak bir yere koyun. Ya da sabitleyin. Eğer yer değiştiremiyorsanız uygun malzemelerle bu dolapları oldukları yere sabitlemeye çalışın diyoruz. Acil durum telefon numaraları, ekranda gördüğünüz telefon numaraları birçok kurum tarafından kullanılan acil durum telefon numaralarıdır. Türkiye artık tek numara sistemine e, geçme çalışmalarında. E, ülkemizde farklı acil çağrı hizmetinde bulunan yedi kuruma ait acil durum telefon numaraları: İtfaiye, jandarma, polis, sağlık, orman, sahil güvenlik ve AFAD numaraları artık tek numara, tek çatı altında toplanmaktadır. bir bir ikiyi arayarak bu acil durum telefon numaralarına ulaşabilirsiniz. Ancak tüm ülkede geçirilen bir sistem değil, en yakın zamanda tüm ülkede de geçilecek. Samsun ili özelinde söyleyecek olursak Samsun ilinde tek numara sistemine geçilmiş bulunmakta. Artık bir bir ikiyi arayarak bu bahsettiğim kurumların acil durum telefon numaralarına ulaşabilirsiniz. Lütfen sizler de bulunduğunuz yerin tek numara sistemine geçip geçmediğini öğrenin. Eğer geçmemişse diğer acil durum telefon numaralarını da kaydedin ve herkesin ulaşmasını sağlayın. Bölge dışı bağlantı kişisi seçin ki bulunan bölgede acil durum telefon numaralarını lütfen çok fazla meşgul etmeyin. Yaşanılan birçok afetten sonra bu ilan edildi. Çok fazla lütfen acil durumlarda o bölgenin telefon numaraları meşgul edilmesin. Çünkü telefon şebekeleri kaldırmayabiliyor. O yüzden bölge dışı bir bağlantı kişisi seçin. Üç büyük şehir dışında, Ankara, İstanbul ve İzmir dışında mümkünse bunların dışında bir bağlantı kişisi seçin. Siz durumunuzu S M S yoluyla bu kişiye bilgilendirin. Ben buradayım, iyiyim ya da şu koşuldayım gibi bilgilendirin. O diğer aile üyelerine haber versin sizin nasıl bulunduğunuzu ki siz bulunduğunuz afet bölgesinde telefonları çok fazla meşgul etmeyin. Afet ve acil durum bilgi kartı hazırlayın. Özellikle çocuklar için bu kartları hazırlayın. Çantasına ve okul yönetiminde bu kartların bir örneğinin bulunmasını sağlayın. Afet ve acil durum çantanızı hazırlayın diyorum. Ee, çantada bulunması gereken malzemeler ekranda var. Tek tek hepsini saymayacağım. Bu malzemeler sizlere ilk yetmiş iki saat boyunca, afetlerden sonraki sanki ilk yetmiş iki saat yani altı saatlerde yetecek olan malzemeler var. Tüm aile bireylerini kapsasın bu malzemeler. Herkese yeterli düzeyde malzeme bulunsun. Eğer bir aile için tek çanta yetmiyorsa lütfen birkaç çanta oluşturun. Acil durum çantanızın içinde beraber yaşadığınız evcil hayvanların ihtiyaçlarını da unutmayın. Acil durum çantanızı yılda iki defa yapacağınız kontrollerle, yazlık ve kışlık şeklinde yapacağınız kontrollerle her an kullanıma hazır bulundurabilirsiniz. Hem yazlık, kışlık hem de kullanılan malzemelerin son kullanma tarihlerini kontrol edeceğiniz e, kontrollerle acil durum çantanızı sürekli kullanılır halde bulundurabilirsiniz. E, çantanızı lütfen tahliye noktalarına en yakın yere koyun. Ulaşabileceğiniz en yakın noktalarda bulunmasını sağlayın ve çantanızın içinde önemli evraklarınızın fotokopileri ya da asıllarının bulunmasını sağlayın. Çünkü afetlerden sonra içeriye giremeyebilirsiniz. Yaşam alanlarınıza ya da girmenize izin verilmeyebilir. O yüzden fotokopilerini ya da bir örneklerinin çantasının içinde bulunmasına özen gösterin. Tahliye öncesine yönelik hazırlıklar yapın. Acil durum çantanız bahsettiği ekranda görüldüğü üzere mümkün olduğunca çıkış noktasına en yakın yere koyun. Tahliyenizi engelleyecek, zorlaştıracak malzemeleri tahliye yolundan uzak durun. Tahliye planı hazırlayın, bir aile afet toplantısı yapın ve bu planı herkesin ulaşmasını sağlayın. Anahtarları herkesin görüp ulaşabileceği bir yere koyun. Tesisatların yerini önceden öğrenin ve tahliye olmadan önce tesisatları lütfen kapatın diyoruz.
Toplanma alanlarını öğrenin. Toplanma alanı tehlikeli bölgeden uzaklaşarak toplanma yapabileceğimiz güvenli alanlardır. Ekranda görülen tabelayla toplanma alanlarınıza ulaşabilirsiniz. Toplanma alanlarınıza aynı zamanda E-Devlet üzerinden ulaşabilirsiniz. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra size en yakın gerekli bilgileri girdikten sonra size en yakın üç toplanma alanını gösterecektir E-Devlet üzerinden. Barınma alanı toplanma alanından daha farklıdır. Barınma ihtiyacımızı gidermek için kullanabileceğimiz çadır kent, konteyner kent kurulacak alanlardır barınma alanları. Planınızı hazırlarken yangın risklerini lütfen değerlendirin. Standart malzeme, güvenli kullanım, bakım ve kontrol, yangın dedektörü, taşınabilir yangın söndürme cihazı ve yangın eğitimlerinizi almaya özen gösterin. Sel ve taşkınlara karşı hazırlıklı olun. Meteorolojik uyarılara lütfen dikkate alın. Bulunduğunuz yerin sel tehlikesi olup olmadığını, daha önce bir sel geçmişinin olup olmadığını lütfen araştırın. Binanızın, yapınızın sel ve taşkınlara uygun yapılıp yapılmadığını lütfen kontrol edin. Heyelan öncesinde aynı selde olduğu gibi bulunduğunuz yerin bir heyelan geçmiş olup olmadığını lütfen kontrol edin. Belirtilerinin neler olduğunu öğrenin ve heyelan sırasında doğru davranış kurallarını gerçekleştirin. Çığ öncesinde e, bulunduğunuz bölgenin çığ tehlikesi olup olmadığını öğrenin. Mümkün olduğunca çığ zamanları, aşırı kar yağışının olduğu zamanlarda o bölgeleri tercih etmemeye çalışın. Bu bölümde aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki bölümde afet sırası için yapılması gereken hazırlıklardan bahsedeceğim. Şimdilik hoşça kalın.